Merhaba arkadaşlar, ikinci videomuzda beraberiz. Temel hukuk kavramlarına devam ediyoruz. Bu videomuzda da ilgili konumuz hukuk kurallarının yaptırımları, diğer ifadesiyle müeyyideleri oluyor. Hemen konuya girmeden müeyyide yaptırım demek, yaptırım müeyyide demek. Müeyyide kelimesinin yaptırım anlamına geldiğini burada öğrenelim. Daha sonra konularımızda müeyyide kelimesini barındıran cümleleri de kullanacağız. Orada da algımız düşmesin. Yaptırım demek müeyyide anlamına geliyor. Müeyyide demek de yaptırım anlamına geliyor. Hukuk kurallarının yaptırımları dediğimizde bir önceki videoda sosyal hayat düzenleyen kuralların tamamının yaptırımı olduğunu ifade etmiştik. Bizim daha çok ilgi alanımızı hukuk kuralları oluşturuyor ve hukuk kurallarına uymama sonucunda da karşılaşılan tepki olan yaptırımlar, müeyyideler söz konusu oluyor. Ve hukuk kurallarının yaptırımları 5 başlık altında toplanıyor arkadaşlar. Bunlar ceza, cebri icra, tazminat, idari işlemde iptal ve hükümsüzlük oluyor. Bu noktada bunların da detayına bakarak devam edelim şimdi. Ceza şöyle tanımlanıyor. Bir kişinin suç işlemesi durumunda kanunun o kişiye uygulanmasını öngördüğü yaptırımdır. Yani bana bir yaptırım soruyor soru ve suç işlenmesine ilişkin olduğunu söylüyorsa benim vereceğim cevap ceza oluyor. Nasıl oluyor peki uygulamada bu durum? Örneğin ceza kanunu yaralamayı bir suç olarak düzenliyor ve ele alıyor. Yaralama bir suç ve bu yaralama suçunu işleyen kişiye hapis cezası verilmesi cezanın bir uygulama örneği oluyor baktığımız zaman. Diğer bir yaptırıma geçelim. Cebri icra. Hemen bu kelimeyi günümüz Türkçesine uyarlayalım. Cebri, cebren derken zorlama, icra, icra etmek derken de yapma, yaptırma. Yani cebri icra zorla yaptırma gibi bir anlama gelecek. Ki tanıma baktığımızda bir kişinin yükümlülüğünü yerine getirmemesi durumunda devlet gücünün kullanarak bu yükümlülüğün zorla yerine getirtilmesidir diyeceğiz. Ki kelime bütünlüğü içerisinde örneğimiz de mevcut. İcra kelimesine odaklanalım. Haciz icrada nasıl bir durum var? Bir borçlu var. Borcunu ödemiyor, yani yükümlülüğünü yerine getirmiyor. Alacaklı ne yapıyor? İcra dairesi, icra mahkemesi vasıtasıyla, yani devlet gücünü kullanarak Bu borçlunun mallarına el konuluyor. Bunlar satılıyor, paraya çevriliyor ve devletin gücüyle zorla bu yükümlülük yerine getiriliyor. Buradan elde edilen bedeller alacaklıya ödeniyor. Bu noktada arkadaşlar cebri icra uygulama durumu da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Gelelim diğer bir yaptırıma, tazminata. Bu da şöyle ifade ediliyor. Bir kişinin bir başka kişiye zarar vermesi durumunda zarar verenin bu zararı karşılamasıdır. Sana bir yaptırım soruyor ve zarar verme ilişkin olduğunu söylüyorsa burada vereceğin cevap tazminat olacak. Peki uygulamasına bakalım. Örneğin gidiyorsun birinin otomobiline zarar veriyorsun. Bu zararı da o anlık veya sonralık karşılamadığından bahsedersek ne yapıyor otomobiline zarar verdiğin kişi? Sana karşı tazminat davası açıyor ki bu maddi tazminat davası olacak mal varlığına zarar verildiğinden dolayı. Dava görülüyor ve mahkeme senin otomobile verdiğin zararla eşlenik bir bedel ödemene karar veriyor. İşte bu duruma da tazminat adını veriyoruz. Gelelim diğer bir yaptırıma, idari işlemde iptali. Bu neymiş? Bir idari işlemin kanuna aykırı yapılması durumunda o idari işlemin yargı kararıyla iptal edilmesidir diyor. Peki önce şuna bakalım. Burada bilmiyorsak iki kelimeyi öğrenmemiz lazım. Bir, idare kelimesi. İki, idari işlem kelimesi. Önce idarenin ne olduğunu bilmiyorsak bir öğrenelim. İdare, devlet kurumuna verdiğimiz genel bir adlandırma arkadaşlar. Herhangi bir kamu kurumundan bahsediyorsak bunu idare diye adlandırabiliyoruz. Mesela Emniyet Genel Müdürlüğü bir idare, Diyanet İşleri Başkanlığı bir idare, İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir idare, Ankara Büyükşehir Belediyesi bir idare. Devlet kurumundan bahsediyorsak bunlara idare adlandırmasında bulunuyoruz. Peki idare devlet kurumu demekse idari işlem ne anlama gelecek? Devletin kurumlarının yapmış olduğu işlemlere de idari işlem adını veriyoruz. Demek ki idari işlemde iptal devletin kurumlarının yapmış olduğu işlemlerle alakalı ortaya çıkıyor. Peki ne olunca ortaya çıkıyor? Bu devletin kurumunun yapmış olduğu idari işlem kanuna aykırı olarak yapılıyorsa mahkemeye, yargıya başvurularak mahkeme yargı kararıyla bu işlemin iptal edilmesine idari işlemde iptal adını veriyoruz arkadaşlar. Mesela baktığımızda bazı geçmiş yıllarda ÖSYM yapmış olduğu kamu personel seçme sınavında kopya çekildiği durumlar söz konusu olmuş. Peki bununla alakalı süreç nasıl cereyan etmiş oluyor? ÖSYM yapmış olduğu bir sınav uygulamasından bahsediyoruz kpss. ÖSYM kim? Bir devlet kurumu, idare.
ÖSYM yapmış olduğu kamu personel seçme sınavı da işlem noktasında bir idari işlem. Kopya çekilmesi ise kanuna aykırılık oluyor. Bunun neticesinde dava yoluna gidilerek ilgili mahkemenin bu sınavın iptaline karar vermesi haline idari işlemde iptal adını veriyoruz. Hatta devamında şu idari işlemde iptal örneklerinden de bahsedebiliriz. Sınavda kopya çeken bireyler bir puan edinmişler. Daha sonra bu puanlarla kurumlara müracaat edip veya tercih yapıp bu noktada belli kurumlara atanmışlar. Ama sınav puanı zaten kanuna aykırı oluşmuş ki bu atama işleminin de kanuna uygunluğundan bahsedemeyiz. Ve şu durum var. Atama işlemini kim yapıyor yine? İlgili kamu kurumu veya kuruluşları yapıyor. Bu noktada yine bu atama işlemi bir idari işlem olma noktasında puanın aslında kopya çekilmesinden dolayı aykırılığı var hukuki anlamda veya kanuna aykırılık noktasında. Bu atama işleminin de kanuna aykırılığından dolayı devamında iptaline biz yine idari işlemde iptal adını veriyoruz. Demek ki devletin kurumu kanuna aykırı bir işlem yapıyor veya devletin kurumu yapmış olduğu idari işlemde kanuna aykırılık varsa bunların iptaline idari işlemde iptal adını veriyormuşuz. Peki burayı da hallettik. Gelelim hükümsüzlüğe. Son bahsedeceğimiz yaptırım hali ama biraz daha vaktimizi alacak. Çünkü hükümsüzün farklı türevleri söz konusu. Neymiş hükümsüzlük? Bir hukuki işlemin kanuna aykırı yapılması ya da kanuna uygun yapılmaması durumlarında bu hukuki işlemin hukuki sonuç doğurmamasına hükümsüzlük adını veriyoruz. İşte burada bir es verelim. Şuraya geri dönelim. Hukuki işlemler üzerinde gerçekleşen bir yaptırım haliymiş hükümsüzlük. Da hukuki işlem ne? Hemen idari işleme dönüyorum. Onunla aradaki farkı vurguluyorum. İdari işlem devletin kurumlarının yapmış olduğu işlemlerdir. Hukuki işlem ise kişi ile kişi arasında veya kişi arasında yapılan işlemlere verdiğimiz genel adlandırma. Örneğin sözleşme, örneğin evlilik yani nikah işlemi, bunlar birer hukuki işlem. Kişilerin aralarında yapmış olduğu işlemler kanuna aykırı olabilir veya kanuna uygun olmayabilir. Bunların hükümsüzlük haline biz hükümsüzlük adını veriyoruz. Genel tanımımız bu. Ama hükümsüzlük doğrudan bize bir durum ifade etmiyor. Çünkü az önce söylediğim ve biraz sonra bakacağımız gibi hükümsüzlüğün dört farklı türü söz konusu hukuk sisteminde. Ancak oraya geçmeden şunun bir vurgusunu yapalım. Sana bir yaptırım soruyor. Hukuki işlem üzerinde gerçekleştiğini söylüyorsa bu biraz sonra bakacağımız muhakkak hükümsüzün türlerinden birisi olarak karşımıza çıkacak.
Ki baktığımızda hükümsüzlüğün dört türü şunlar oluyor. Yokluk, mutlak butlan, nıspi butlan ve tek taraflı bağlamazlık olmak üzere. İşte bunların tamamı hukuki işlemler üzerinde gerçekleşecek. Bakın inanmıyorsanız, bakın yokluğa bakacağız biraz sonra. Tanımında hukuki işlem şöyledir diyecek. Mutlak butlanın tanımında hukuk işlem böyledir diyecek. Nıspi butlanın tanımında hukuki işlem şöyledir diyecek. Tek taraflı bağlamazlığın tanımında yine hukuki işlemde ortaya çıkan bir durum olduğunu gözlemleyeceğiz. Unutmuyorsun, sana bir yaptırım soruyor, hukuk işlemle alakalı olduğunu söylüyorsa muhakkak bu dördünden biridir. Zaten ayrımlar da kendi içlerinde sonraki ifadelerde karşımıza çıkacak ve yoklukla ilk ayrıma bakıyoruz. Yokluğun tanımı şöyle. Bir hukuki işlemin kanunun öngördüğü kurucu unsurlardan birine sahip olmamasıdır. Ve sonucunda da bu hukuki işlem yok hükmündedir diyoruz. Yani sana bir yaptırım soruyor. Hukuki işlemler üzerinde gerçekleştiğini söylüyor. Kurucu unsurlarda eksiklik, kurucu unsura sahip olmama diyorsa vereceğin cevap yokluk olacak. Ki beklediğimiz sınav sorusu da tanım bazlı bu yönde gelecek zaten arkadaşlar. O yüzden aslında bu bilgi sınav açısından yeterli oluyor. Ama yayınları da boş geçmeyelim. Biraz daha teknik ayrıntı örnek noktasına bakalım. Şimdi şuradan başlıyorum. Kurucu unsur ne demek oluyor? Kurucu unsur şu arkadaşlar. Kanunda ilgili hukuki işlemlerin tarifi yapılırken bu işlemlerde hangi unsurların bulunması şarttır? Bunlar ifade ediliyor. Misalen biraz soyut bir örnekle başlayalım. Mesela ilgili kanun der ki sen A işlemini yapacaksan bu A işleminde X, Y, Z unsurlarının bulunması gerekir. İşte bu X, Y, Z unsurları kurucu unsur dediğimiz yapılardır. Sen bu X, Y, Z'den birine yer vermezsen bu işlemi yapsan bile yok hükmünde sayılacak. Mesela biraz da somut örneğe geçelim burada. Örneğin medeni kanun diyor ki nikah işlemi nikah memuru tarafından yapılır. Aynı zamanda nikah işleminde taraflar farklı cinsten bireyler olmak durumundadır. Yani nikah işleminin unsurları nikah memuru, bir kadın, bir erkek olmak üzere sayılabilir. Diğer yan unsurlar da vardır. Nikah defteri olacak, tarafların yazılı ve sözlü onayları olacak gibi ama onları kenarda bırakıyorum ben. Bunlar üzerinden konuşalım. Bunlar olmazsa olmaz nikah işleminin temel unsurları. O yüzden bu üç unsurdan biri eksikse yapılacak nikah işlemi yok hükmünde oluyor. O yüzden yayınlarda şu örnek sorularıyla karşı karşıya kalacaksınız.
Nikah memurunun yapmamış olduğu veya yetkili olmayan birinin yapmış olduğu nikah işlemi nikah memuru veya yetkili kişi eksikliğinden dolayı yok hükmündedir. Veya iki erkeğin nikah işlemini nikah memuru dahi yapsa bu sefer kadın eksikliğinden dolayı yok hükmündedir. Veya tam tersi, iki kadın arasındaki nikah işlemini nikah memuru dahi yapsa bu sefer erkek eksikliğinden dolayı yok hükmündedir. O yüzden arkadaşlar kanun, tabii sizin çok böyle bakmadan göremeyeceğiniz noktalar bunlar. Kanun metnini bilmemiz gerekiyor. O yüzden de muhtemelen ÖSYM burada örneğe girmez diyoruz. Tabii örneğe girmez derken cümle kurgusu anlamında örnekten bahsetmiyorum. Öyle sorular gelebiliyor. Hangi unsurlar kurucu unsur? Bunun örnekleriyle alakalı pek bir soru beklemeyiz. Aynen tanım üzerinden bir soru gelmesini bekleriz. Verdiğimiz örneklerde olduğu gibi yapılacak hukuki işlemde kurucu unsur eksikliği söz konusuysa burada yokluk yaptırımı karşımıza çıkıyor. Peki gelelim ikinci yaptırıma, o da mutlak butlan oluyor. Peki burada ne var hukuki işlemde? Burada da kanunun emredici hükümlerine aykırılık söz konusu olacak ve bunun neticesinde bu hukuk işlem geçersiz olacak arkadaşlar. Peki emredici hükümlere aykırılık ne demek oluyor? Bunu da bir önce soyut konuşalım. Kanunlar bazı işlemlerin yapılmasını emredici hükümlerle yasaklar ve şöyle cümlelerle karşılaşırız. Şu işlem şöyle yapılamaz, bu işlem gerçekleştirilemez gibi. Buna rağmen kişiler bu yasaklanan işlemleri yapma eğiliminde oluyor ve yapabiliyorsa bu noktada da biz mutlak butlan yaptırımından bahsetmiş olacağız. Mesela kanun diyor ki emredici hükümler dahilinde vereceğimiz örnekte kişiler eğer ayırt etme gücüne sahip değillerse bu kişiler sözleşme yapamazlar, evlilik yapamazlar. Peki ayırt etme gücüne sahip olmama, ayırt etme gücünden yoksunluk ne anlama geliyor? Daha sonra yine konularda bunları öğreneceğiz. Örneğin 12 yaşını doldurmayanlar kesinlikle ayırt etme gücüne sahip değildir. Veya akli dengesi ayırt etme gücünün altında kalacak şekilde yerinde olmayanlar, ayırt etme gücünü engelleyecek şekilde olanlar yine ayırt etme gücüne sahip değildir. İşte ileri düzeyde zeka geriliği olanlar, tedavisi mümkün olmayan ve ayırt etme gücünü ortadan kaldıran, işte zihinsel hastalıkları olanlar, akıl hastalıkları olanlar bunlara örnek teşkil ediyor. Bu anlamda bir akıl hastasıyla eğer sen bir sözleşme yaparsan kanun bunun sözleşme yapmasını yasaklamış ve mutlak butlanla bu işlem geçersiz. Veya baktığımızda ayırt etme gücüne sahip olmayan bir birey evlilik işlemine taraf olduysa bu yapılan nikah işlemi de yine mutlak butlanla geçersiz. Veya 3 yaşındaki, 5 yaşındaki çocukla sen bir sözleşme yaparsan veya 3 yaşındaki, 5 yaşındaki çocuk resmi nikah dairesinde resmi nikah memuru tarafından evlendirilse bile bunlar kanun yasakladığı için mutlak butlanla geçersiz işlemler oluyor. Veya diğer bir örnek, hepimizin de günlük hayattan bildiği Medeni Kanun diyor ki kişiler yasak derecede hısımlarıyla evlilik yapamazlar. Kim o yasak derece hısımlar? Kişi çocuğuyla, torunuyla, anne babasıyla, anneanne babaanne dedesiyle, hala, amca, dayı, teyzesiyle evlilik yapamıyor. Kardeşiyle evlilik yapamıyor. Kanun bunlarla evlilik yapılmasını yasaklamış. Ama şu bazı Yeşilçam filmlerinde çok aşina olduğumuz bir sahne var. Nedir? Kadın ve erkek nikah masasına oturmuşlar. Evlilik sürecindeler, nikah işlemi esnasındalar. Tam işte nikah memuru soruyor. Kabul ediyor musunuz evlenmeyi? Evet. Ediyor musunuz? Evet. Tam imzalar atılacak. Orada nikah salonuna kısa boylu, tombik bir kadın koşarak giriyor ve diyor ki durun durun, siz evlenemezsiniz. Sebep? Evet. Çünkü siz kardeşsiniz diyor. Kanun ne yapıyor? Kardeşlerin evlenmesini yasaklıyor. Allah muhafaza, bu abla gelmeseydi nikah salonuna, bunlar evlenseydi ve daha sonra kardeş oldukları anlaşılsaydı bu yapılan nikah işlemi mutlak butlanla geçersiz olacaktı. Çünkü kanun kardeşlerin evlenmesini emredici hükümle yasaklıyor. Mutlak bunlar, konuşamadım. Mutlak butlan bu gibi durumlarda söz konusu oluyor. Şuna düzgün bir isim verseylermiş ya, insanın dili sürçüyor, söyleyemiyor. Evet. Diğer bir yaptırıma geçelim. Dilimiz daha fazla sürçmeden nıspi butlan dediğimizde. Nıspi butlan yine hukuk işlemle alakalı bir yaptırım oluyor. Peki burada ne var? Bu hukuk işlemi yapan taraflardan birinde en az irade sakatlığı varsa bu durumda nıspi butlandan bahsediyoruz. Ancak devamına bakalım. Bu hukuki işlem geçerlidir. Ancak irade sakatlığının ispatı ve kişinin istemi neticesinde mahkeme yargı kararıyla iptal edilebilir oluyor. Zaten nıspi butlanın diğer ismi de iptal edilebilirlik diye geçiyor arkadaşlar. Peki soru bazlı düşünürsem bana bir hukuk işlem var diyecek ve bu hukuk işlemde irade sakatlığı var diyecek. İrade sakatlığından kasıt kişinin hür iradesiyle karar vermesini etkileyen hallerin varlığı dediğimiz durumlar. Nedir bunlar? Kişi sarhoşluğundan yararlanarak bir işlem yapmaya ikna ediliyorsa, kişi tehdit, baskı, şantaj, zorlamayla bir işlemi yapmaya ikna ediliyorsa, kişi durumun farklı şekliyle olayı tarif edilip kandırılarak bir işlemi yapmaya ikna ediliyorsa biz bunların hepsine irade sakatlığı adını veriyoruz. Ve bu işlemler Yazılı işlem olduğu için geçerli olacak. Ancak irade sakatlığının sarhoşluk halinde yapıldığının, tehdit, baskı, şantaj, zorlamayla yapıldığının, kandırılmayla yapıldığının ispatı ve buna maruz kalan kişinin işlemin iptalini istemesi neticesinde mahkemeye başvurarak iptal edilebiliyor. Peki nasıl oluyor günlük hayatta bu durum baktığımızda? Mesela ben sizden birinizden bugün tanıştık diyelim. Geliyorum, dersinize de örgün derste girdiğimi farz edelim. Diyorum ki ilgili arkadaşıma, hocam diyorum benim acil bir para ihtiyacım var. Vay param şurada blokedeydi, var şurada parayı alamadım da bana bir 50 bin lira verir misin? Ki varlıklı biri olduğunuzu düşünelim ve bunu da bilerek hareket ettiğimi düşünelim. Ne yaparsınız? Durduk yere bugün tanıştığınız kişiye 50 bin lira para vermezsiniz. Bazı arkadaşlar ya hocam veririm diyor. Çünkü 50 bin lira verir kadar zengin algıladı ya kendini. O kadar bonkör olmayın. Kimse kimseye tanıştığı gün 50 bin lira vermez. Aklı selim insan en azından bunu yapar. Ben sizden 50 bin lira istiyorum ve siz bugün tanıştığımız kişi gerekçesiyle bana o 50 bin lirayı vermiyorsunuz. Aslında irade sabitliği dediğimiz durum oluyor bu. Değil mi? Normalde iradeniz bu. Tamam, vermediniz. Aradan bir süre geçiyor. Ders bitiyor, ayrılıyoruz. Dışarı çıktığımızda ben ilgili arkadaşımın peşinden geliyorum. Silahımı çıkartıyorum kuytu bir noktada, başına dayıyorum. Bana şimdi 50 bin lirayı veriyor musun, vermiyor musun? Tabii yanında 50 bin lira yoktur. Vermiyorsan o zaman şu 50 bin liralık sözleşmeye imza at diyorum. Ne yapıyorum? Tehditle, öldürme korkutmasıyla veya yaralama korkutmasıyla sana veya ilgili arkadaşıma 50 bin liralık sözleşmeye imza attırıyorum. Normalde bana ilk gün tanışan kişi olarak 50 bin lirayı vermeyen sen, iradeni sakatladığımda, tehdit ettiğimde 50 bin lirayı vermeyi veya bununla ilgili bir borç altına girmeyi kabul eden duruma geliyorsun. İşte bu gibi durumlar irade sakatlığı dediğimiz durum ve nıspi butlanı beraberinde getiriyor. Sonuca gidelim. Bu işlem geçerli. Niye geçerli? Sen tehdit edilmiştin. Aslında geçersiz olmasını bekleyebilirsin. Şundan dolayı geçerli. Sözleşme imzalandığı zaman bu noktada o sözleşme geçerlilik arz etmeye başlar. Çünkü daha sonra yargıya intikal edilse de veya o an için konuşacağımız durumlarda hakim veya herhangi bir kişi bu sözleşmeyi koklayarak ben burada tehdit kokuları alıyorum diye oradaki irade sakatlığını algılayamaz. Veya o sözleşmenin arkasının önüne bakıp aa buradaki kişi kesinlikle tehdit edilmiş diyemez. İmzanın incelenmesi, gerekli diğer ispatların belirlenmiş olması gerekiyor ki irade sakatlığı sonraki süreçte ortaya çıkabilsin. O yüzden imzayı attın, bitti, bu işlem geçerli. Ancak bahsettiğimiz az önceki ispat araçlarıyla mahkemeye başvurulacak. Ben bu işlemin iptalini istiyorum denilecek. Daha sonra da mahkeme kararıyla bu işlem iptal edilecek. Buna da işte nıspi butlan adını veriyoruz.
Son bakacağımız hükümsüzlük türü tek taraflı bağlamazlık oluyor arkadaşlar. Yine hukuk işlemde gerçekleşen bir yaptırım hali var. Peki buradaki fark noktası ne diğerlerinden? Bu hukuk işlemi yapan taraflardan birisi sınırlı ehliyetsiz kişi oluyor. Daha sonra bunun da konusunda detayına bakacağız arkadaşlar. Hukukta sınırlı ehliyetsiz kişiler şunlar. 15 yaşını doldurmuş ancak 15 yaşını doldurmamış kişiler veya mahkeme kararıyla kısıtlanmış kişiler sınırlı ehliyetsiz oluyor. Bir daha tekrar edelim. 15'ini doldurmuş, 18'ini doldurmamış kişi ya da mahkeme kararıyla kısıtlanmış ergin olan, aklı başında olan bir kişi sınırlı ehliyetsiz diye ifade ediliyor. Bunlar ne oluyor da yaptıkları işlemde bir yaptırım hali söz konusu oluyor? Şöyle bir durum var. Önce bunu konuşalım. Daha sonra anlatacağız. Diyeceğiz ki 15 yaşını doldurmuş bireylerin hukuk sistemi açısından kabulü şudur. Bunların kesinlikle ayırt etme gücü vardır. Ama ergin değillerdir. Çünkü hukuk sistemi erginliği 18 yaşını doldurmakla beraber normal şartlarda kişiye veriyor. Peki şunu düşünelim. 15 yaşını dolduran kişi artık ayırt etme gücünü kazanıyorsa, aklı iyiye kötüye eriyorsa, hukuk sistemi niye 18'in dolmasına kadar bunu bekliyor? Şu durum arkadaşlar. Hani bizim halk arasında ergen diye tarif ettiğimiz kişi grubu var ya, biz de geçtik o süreçlerden veya kardeşimiz varsa o geçiyor, kuzenimiz varsa o geçiyor. Nasıldır ergenlerin ruh hali, tavırları? Aklı iyiye kötüye eriyordur ama kendini kötü yapmaktan alıkoyamıyordur. Yani tutarsız bireylerdir. Mesela ne yapar ergen dediğimiz kişi, birey bu yaş aralığındaki? Mesela günlerce, haftalarca aç susuz kalıp harçlıklarını biriktirmeler, kız erkek arkadaşına olmadık pahalılıkta hediye almalar, 2 gün sonra terk edilmeler. Aklı olan bunu yapar mı? Aklı var, gene yapıyor. Veya baktığımızda ne yapar ergen dediğimiz kişi? Akşam yemekte evdekilerle tartışıp evi terk etmeler, 2 gün sonra arkadaşında bulunmalar. Şimdi ne yaptın? İyi bir şey mi yaptın? Tamam, tepki koyacağım falan diye hareket etti ama saf arkadaşım, sen ekonomik özgürlüğü olmayan bir bireysin. Ailene muhtaçsın. Niye ailenin tepkisini çekiyorsun? Onların her dediğine evet tamam diyeceksin. Sömürebildiğin kadar aileni sömüreceksin. Bak, aklı olan bunu yapmaz. Aklı var, gene yapıyor. İşte hukuk sistemi de buradan yola çıkıyor. Bunların aklı eriyor ama tutarsızlar diyor. O yüzden bunlara ben aklı ermesine rağmen 18 yaşına kadar erginliği vermeyeyim. Daha sonra fiiliyeti dediğimiz durumda ondan sonra başlıyor işlem yapabilme ehliyeti. Kendi başına eylemlerde, işlemlerde bulunabilme ehliyeti.
Bunların tutarsızlığını anlatabildik sanırım. Gelelim mahkemece kısıtlanmış kişiye ne oluyor ona bakalım. Mahkemece kısıtlanmış kişi normalde ergindir, aklı başında bireydir ama bunlar da ergenler gibi tutarsız kişiler. Bunların da aklı iyiye kötüye eriyor ama kendini kötü yapmaktan alıkoyamıyorlar. Daha sonra konuşacağız. Hangi sebeplerle mahkeme kararıyla kısıtlanıyor bunlar? Örneğin alkol, kumar bağımlılığı, savurganlık gibi sebepler kısıtlılık sebepler arasında sayacağımız sebepler oluyor. Bunu da canlandıralım. Mesela bir abla var. Asgari ücret düzeyinde bir iş yerinde çalışıyor. Aldığı işte belli bir miktar. Ama o kadar savurgan ki baktığın zaman gelirinin 2-3 katı kadar harcama yapıyor. Şimdi ablaya soruyorsun ya niye bu kadar harcama yapıyorsun? Ya tatlım var ki harcıyorum diyor. İşte halbuki öyle değil. Kendinin farkındalığında değil. Ne yapıyor? Kendini aşırı bir borç altına mı sokuyor? Kredi kartlarını sıfırlamış veya baktığımız zaman bankalardan tüketici kredi çekmiş, ödememiş. Hem kendini hem ailesini dara düşürüyor. Aklı olan bunu yapar mı? Yapmaz. Aklı var, yapıyor. O yüzden bu gibi kişilerin mahkemece kısıtlandığından daha sonra bahsedeceğiz. Ben şimdi bu ve bu kişi grubunda neyi gördüm? Bunlar ayırt etme gücü olan aklı başında kişiler ama tutarsızlar. Ayırt etme güçleri olduğu için hukuk sistemi bunlara diyor ki siz işlem yapabilirsiniz. Ama tutarsızsınız, tek başınıza yapmanızı yasaklıyorum diyor. O yüzden daha sonra yine bunu da konuşacağız. 15'ini dolduran, 18'ini doldurmayan bireyin kural olarak velisi olacak. Mahkemece kısıtlanmış kişinin de kural olarak vasisi olacak. Bunlar tek başına işlem yaptığı zaman geçerli değil. Ancak veli veya vasi bunların işlemine onay verdiği zaman bu işlem geçerli olacak. Mesela ben 16 yaşındaki bir bireyle bisikletin yapılması, satılması, alınması üzerine bir sözleşme yapıyorum. İmzaladık karşılıklı, bu sözleşme geçerli değil. Ama daha sonra bu 16 yaşındaki bireyin velisi bu sözleşmeye onay verirse bu işlem geçerli hale gelecek. Demek ki tek taraflı bağlamazlığın eğer veli vasi onay vermezse yaptırım olma, yani işlemin geçersizlik olması noktasında bir yaptırım hali var. Veli vasi onay verdiğinde de bir işlem yapma usulü olma hali söz konusu oluyor. O yüzden veli vasi onay verinceye kadar geçersiz olduğu için bu işlemler tek taraflı bağlamazlığın da arkadaşlar diğer ismi askıda geçersizlik oluyor.
Sözleşme yapıldı, işlem yapıldı, geçerli değil. Askıda geçersizden kasıt bu işte. Veli vasi onay verdiği zaman bu işlem geçerlilik arz etmeye başlıyor. Ve son yaptırım türümüz de hükümsüzlüğün ilgili türü olan tek taraflı bağlamazlık oldu arkadaşlar. Burada nasıl sorular gelebilir dediğimizde ara ara söyledim. Ya başlık sıralaması sorar ÖSYM, aşağıdakilerden hangisi hukuk kurallarının yaptırımları arasında yer alır, yer almaz şeklinde veya buradaki ifadelerdeki tanımları kullanarak hangi yaptırım olduğunu bize sorabilir. O yüzden burada temamızda genel itibariyle tanım ayrımları üzerine odaklandık ve bunlara da dikkat etmemiz fayda sağlayacak arkadaşlar. Peki, bu konumuzu da bitirdik. Videoyu tamamlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.